Şehit cenazesi varken şehrimizde yapılan eğlence programı. Buna da değinmeden geçemeyeceğiz Saadet Partisi olarak. Bir şehidimizin defnedildiği gün eğlence programı organize edilmesi bu şehirde yönetim anlayışının nasıl bir vurdumduymazlığa dönüştüğünün açık kanıtıdır. Milletin en kutsal değerlerinden biri şehidine gösterdiği saygıdır. Ülke genelinde ulusal yas tartışılırken Kayseri'de eğlence yapılması program vardı iptal edemedik denilecek bir mesele değildir. Bu yöneticilerin toplumun nabzından ne kadar uzaklaştığı, hassasiyetlerinin olmadığı, halkın acısıyla dertlenmediklerini göstermektedir. Buradan tekrar uyarıyoruz. Kayseri'nin yöneticileri bu milletin ortak acılarına saygı duymayı öğrenecek. Bu şehirde böyle bir yanlış bir daha tekrar etmeyecek. Ederse de en sert cevabı milletimiz verecektir. Alkollü mekanların kontrolsüz çoğalması ve Kayseri'nin toplumsal dokusuna zarar veriyor olması da değerlendirilmesi gerekir. Son bir yıl içerisinde Kayseri'de alkollü mekan sayısında dikkat çekici bir artış yaşanmıştır. Bu artışın nasıl, neye göre, kime göre yapıldığı ise muammadır. Ruhsatların hangi kriterlere verildiği şeffaf değildir. Mahalle sakinlerinin, esnafın, güvenlik birimlerinin görüşünün alınmadığı ortadadır. Sanki belirli çevreler için özel bir kolaylık sağlanmakta, şehrin değerleri, aile yapısı ve huzuru ikinci plana itilmektedir. Buradan açık bir çağrı yapıyoruz. Belediye başkanları, meclis üyeleri bu ruhsatları kimlere veriyorlar? Bu kriterler neden kamuoyu ile paylaşılmıyor? Özellikle yoğun yerleşim bölgelerinde, okullara ve camilere yakın noktalarda bu tip işletmelerin mantar gibi çoğalıyor olması Kayseri'nin kültürel kimliğine kasteden bir uygulamadır. Şehrin kimliğini korumak her belediye başkanının asli sorumluluğudur. Siyasi hesaplarla pazarlık konusu yapılmayacak bir meseledir.